İsviçre Bey, lütfen kardeşimi kurtarın. Tamam, hemen hemen geldim. Onu önce sedyeye koyalım. Ağır hasar almış. Almışa benziyor. Tamam, yatırdım sedyeye. Şimdi ambulansın içine koyacağım. Tamam mı? Ee, sen de gel Azerbaycan. E, durumu ne? Ne oldu? E, kafasına nükleer düştü. Nükleer mi düştü? Bu çok ciddi bir şey. Ölebilir. Ama o elimden gel- geldiği kadar onu iyileştirmek için çabalayacağım. Neyse gelin hadi atlayın. Tamam. Tamam. Lütfen onu iyileştirin, geliyorum. Hadi binin. Tamam. Kan değerlerine baktım. Şu an Türkiye iyi gözüküyor. Lütfen doktor iyi bir şey söyleyin. Arkadaşıma bir şey olsun dem istemiyorum. O benim kardeşim. Tamam tamam, merak etme, üzülme, onu iyileştireceğim. Bir şey... Ses mi geldi? Bilmem. Olabilir. Ama arkadaşın merak etme. Arkadaşına bir şey olmayacak. Lütfen onu kurtarın doktor bey. Dur ben bir Güney Kore'yi arayayım. Heh, alo Güney Kore sen misin? Evet benim. Hı, acil konumunu attım, hastaneye gel. Türkiye'nin kafasına nükleer bomba geldi. Acil gelmen gerekiyor, şu an yoğun bakımda. Tamam geliyorum. İyi mi durumu? Yani iyi gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Tamam hemen iki dakikaya oradayım. Hadi gel lütfen. Heh, hemen apar topar geldim. Durumu iyi mi? İyi gibi, iyi gibi gözüküyor vallahi, bilmiyorum. İnşallah iyileşir arkadaşlar. İnşallah. Doktor bey iyi mi? Arkadaşlar iyi dedim ya. Korkacak bir şey yok. İki dakikaya ayılır bence. Bundan sesler geliyor. Evet herhalde uyanacak. Aha uyandı. Ah, neredeyim ben? Ne oldu bana? <laughs> Ne yaptılar bana? Merak etme kardeşim. Kafana nükleer bomba düştü. Nükleer mi? Ha. En son Rus İmparatorluğu'yla savaşıyordum. Sonra normal Türkiye formama döndüm. Sonra bir anda yukarıdan kafama bir şey düştü. Nükleer bomba mıydı o? Galiba evet. Evet, nükleer bomba düşmüş. Aa, iyi miyim peki? İyisin iyisin, merak etme, sadece birazcık toprağın gitti. Ondan da bir şey olmaz. Ayağa kalkabilecek misin? Bak arkadaşınız düzeldi. Dur bir şu ayağa kalkacağım bir. Ah bayağı toprağım gitmiş. Oh kalktım. Heh.
Gel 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 yardım edelim. Aynen gel gel. Doktor bey vallahi çok teşekkür ederiz. Bir şey değil. Her zaman ben doktorluk görevimi yaparım. E, tabii. Tabii ki de kötü bir şey olmasını hiçbir zaman istemem. Ama gene de arkadaşınızı kurtardım. Çok teşekkür ederiz doktor bey. Neyse hadi yolcu yoluna gerek. Hadi bay bay, görüşürüz. Görüşürüz doktor bey, beni kurtardığınız için. Hadi bay bay. Gittiler. Of ya, bu, bu Türkiye yüzünden otuz beş yıl hapis cezası aldım ve bir haftadır buradayım boş yere. Dan dan. O kim be? Fıçing. Selamünaleyküm. Ukrayna, senin ne işin var burada? Seni kurtarmaya geldim. Beni kurtarmaya mı geldin? Demir parmaklık var. Görmüyor musun? E, kazma getirdim. Aklında bin yaşa. Hadi kır şu demirleri de kurtar beni buradan. Tamam dur. Vuruyorum. Hı? Hı? Dan dan dan. Çık. Oh, çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Şu yazıyı da çıkaracağım. Hı, attım yazıyı. Hadi gel kaçalım. Hı. Şu an çok mutlu oldum. Çok teşekkürler. Bir şey değil. Hadi gel kaçak. O Türkiye'ye haddini bildireceğiz. Aynen öyle. Hadi gel kaçalım. Haydi. Vutti. Evet, birazcık dolaşmaya çıktım. Hem sonuçta iyileştim değil mi arkadaşlar? Ee, bu ne? Heh. Hemen bana tüm paralarını ver ve Türkiye'nin yerini söyle. Yoksa seni öldürürüm. Gerçekten bilmiyorum. O zaman bıçağımın tadına bakacaksın. Hey hey hey, ne oluyor burada? Japonya geçerken. Tamam. Ne oluyor burada? Sen hapiste değil miydin? Ee, kaçtım. Nasıl kaçmayı başardın? Dev gibi demir parmaklıklar vardı. Türkiye'ye yaklaşma. Batırırım vallahi sana da. Japonya hazır mısın? Evet hazırım. Bunu yapabiliriz. Aynı babam gibi yapacağım. Evet. Ben de. Gel bakalım. Oo.